Ben Ali, dişlerle takımlı Games çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Takımlı Games, ben Dalay ve Games'e Games diyorum arkadaşlar. Hemen adı da o yani. Takımımız Blue arkadaşlar. Yani dedim bari takımlı çekeyim çünkü bazı kişiler takım oluyor yani normalde takım olmayan şeyinde oyununda takım olmak istiyorlar. Ben de dedim ki ama ben de takımlıya girem daha iyi. Bir dakika kalmıştı videoyu başlattığımda ve başladı. Lan hızlı koşamadım ya. Al, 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 al. Yemek alın arkadaşlar. Yemek önemli. Doğdum doğalı tek yemekten başka hiçbir şey bilmedim. Tabii bildim. <laughs> Bilmedim diye bir laf yok. Şimdi benim takımım Blue. Blue. Evet, dövüş başladı. Büyük bir ihtimal. Gel lan. Evet arkadaşlar, ben buna kafayı taktım. Hem sana da açtı diye. Tabii. Onu da giymemiş. Ama öldü. Lan ulan atay giderine. Lan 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 ölüyorum. Ulan videodayım, ölmem lan. Lan ölüyorum. Hello. Yardım edin. Hay Blue. Ben de yeşilim diye yeşilin takibi ediyorum. Takım arkadaşım diye onu koruyorum. Hay ben aklıma edeyim. Lay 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 lay. Evet, biraz şarkıyla oynayalım dedim arkadaşlar. Ölürüm iki vuruşta dedim. Ölmedim. Malın tekiymiş. Vallahi malın teki çıktı. Oğlum bir vuramadı bana yoktu. Gigi. Bu cümlelerden bıktım ama şu cümlelerden. Ben bu cümleye, bu şarkıya bende bir şey var diye de var mı diye bir hatırlayayım derken vardı. Gel lan gel gel. Creepy. Creepy. Ay. Lan. Hadi yetişeydin Ali. Yanıyorum. Lan. Hey ekranını edeyim ben.
Uhu! İkili combo. <laughs> O onu öldürdü, ben de onu öldürdüm. Ay, troll gibiydi. Ay. Benim de kardeşim var bu arada arkadaşlar. Bunu bilmiş olun ona. Neden kardeşim var bir şey söylemiyorum falan demeyin. Demeyin çünkü. Evet, ben buralardan belki uzaklaşmam. Koy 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 koy, topla gel, topla gel. Arkadaşlar koyuyorum alayına. Alayına takla. Alayına. Alayına bu. Aa, o tek redmiş. Tek greenli kaldı. Greenli. Aman tek o greenli kalmış da eğer. Green'den 3 kişi blue'dan ölmeyiz. Şimdi nereye gitti bu greenli? Greenli, greenli, greenli. Şuradan gitmiş olabilir mi ya? Green. Allah Allah. Green nereye gitti şimdi ki? Ya takip etmedim. Ay arkadaşlar. Takip etmedim şey gibi. Allah Allah. Şimdi ne yapayım ben şimdi ya? Bom bom bom. <laughs> Arkadaşlar leş geliyor da kusura bakmayın. Ay. Büyü başam buna. Evet, büyü, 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 ye, büyü, büyü. Lan. Bu değil ya, balta. Şimdi neden birine bir tane dine başladım diyerektiniz arkadaşlar. Çünkü göğüslüğüme de başmak istiyorum. Da göğüslüğüm nerede? Lan kay. Da ya aga, diamond varmış bunlarda ya. Diamond kılıç yapabilirim. Di. Belki. Ah, buldum.
İyi oldu arkadaşlar. Böyle daha iyi. Hem her yerim büyülü oldu. Büyülü Ali'nin hikayeleri. Kaç dakika kalmış bu arada? Bakalım. Deşler yenilenmiş. 2 dakika kalmış arkadaşlar. Şimdi 3 kişi ne? 3 kişi mi? Anladım ki. Adam gitmiş diamond kılıç yapmış ya. Dia. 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 Gitme koçum, dia ver bana, dia. Dia dia. Git lan git. Allah'ım ya. Altı işte dia verdi. Çok şeymiş dedik. Adam şimdi kaçırmıştı şuralardan falan. Neyse bizim adamın peşinden gidelim. Hem beni öldüremezler yani. Onun da büyü bastım. Ben 3 kişi ne olabilir ki? Tek bir tane grilliye. Lan lan lan. Allah'ım ya. Hep videodayken falan böyle oluyor. Arayalım Greenly. Nerede? Nereye gitti bu Greenly? Uhuhu, pıpıdırık pıpıdırık. Dışarıya çıkıp oynayalım. Pıpıdırık. Hadi yedini öldürmek istiyorum. Nereye gittin ya? Vay, iyi tank yapımıymış. Dur lan. Belki ben de yapabilirim. Kömür bloklarından falan yapmış ama mükemmel yapmış. Öf, kaç dakika kaldı? Oh be, bir dakika kalmış. Heh. Ölümüne gel bakayım. Lay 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 lay. Lan lan lan. Lan. Ya aşağıya gitti bile. Lan lan kimdin? He? Lan gel gel. Dalga geçiyoruz ya. Ben yendim, ben yendim. Ben yendim, ben yendim. Blue yendi. Blue takımı yendi. Oley oley. Evet yendik. Bayağı bekledik Green'i bulmak için ya. Ayıp da be, ayıp da ya. Tövbe tövbe. Bir tane oyuna daha girelim bakalım. Bakalım bakalım. Bu arada 10 videoya ulaştığımızda birkaç oyun arada çekmeyi düşünüyorum. Veya çıkayım oyundan mı? Videoyu kesem mi?
Vip geldi, vip vip bitti geldi. Hatta ben başka bir şey yapayım mı? Yok ya, tamam, başladık bir kere, neydi? Heh, başlıyoruz. Evet. Red 4 kişi. Takımım gene blue. Evet. Evet. İkinci oynayışımız. Diyorum çünkü. Aa, dur. Lazım oluyor yani. Bakmayın. Ne? Nasıl ya? Bir dakika. Hacker'dı herhalde arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok. Bir bastım öldüm. Bir koydu öldüm. Anlamadım arkadaşlar bunu. Nasıl ya? Hacker mıydı acaba? Eline kılıçını bile almadı. Bana tek koydu. Herhalde bombadan mı? Allah Allah, buna gelelim bari. Hı. Oyun oynadığımı hiç hatırlamıyorum. Nasıl bir şey lan bu? More Place. Anlamadım ki. Ne oyunu ki şimdi bu? Games. Bir oyunu da nasıl bir Games oyunu? Allah Allah. Neydi arkadaşlar? Giremedik. Evet, bunun şeyi yok herhalde ya. Ben oldum. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.